Değerli arkadaşlar, İlahi Kelimetullah için yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün, yedi hilalcilerinin kavgası vurguncu, soyguncu, talancı, yalancı, gusülsüz, cenebet, düzenbaz, zerhoş, kendisine benzetmeye çalışan sistem ve düzenledir. Kavgamız bu sistem ve düzenledir. Gençlik yıllarımdan itibaren aynı benim gibi hangi görüşten olursa olsun hepsinin kavgası sistem ve düzenle de olmuştur. Özellikle ben ülkücü camiadan geldim. Bizim ilk söylediğimiz slogan da buydu. Kavgamız vurguncu, yalancı, soyguncu, talancı sistem ve düzenleydi. Milli görüşçülerin kavgası da buydu. Akıncı gençliğin kavgası da buydu. Anadolu'daki çoğu sivil toplum örgütlerinin gençlik yapılanmalarının kavgası da bu yalancı, talancı, soyguncu, gusülsüz, cenebet, zerhoş ve kendisine hizmet ettirmeye çalışan bu sistem ve düzenleydi. Maalesef bu sistem ve düzen öyle bir kendisine bizleri monte etmeye çalıştı ki, öyle bir hizmet ettirmeye çalıştı ki maalesef bu sistem ve düzenle kavgası olanlar bu sisteme ve düzene entegre oldular. İsteyerek, istemeyerek. Hatta şu anda geçmişte bu sistem ve düzenle kavgası olanlar bu sistemin ve düzenin savunuculuğuna soyunur oldular. Midesinden düşünenler, aklını kullanmayıp midesinden düşünenler zaman zaman homurdansa da bu sistemin ve düzenin uşağı oldular. İlahi kelimetullah için diyen, benim davam İslam davası diyen, demeyenler de var. Peşinden gittiklerimizin sonradan bizim davamız İslam davası diye bir davamız yok diyenlere de şahit olduk. Ama bizim davamız ilahi kelimetullah için diyen, benim davam İslam davası diyen, milli görüş diyen, ülkücü hareket diyen birisinin, bu çizgide yetişen birisinin bu sisteme ve düzene entegre olması ülkücülüğünü satmıştır, ruhunu satmıştır, kimliğini satmıştır. Bu sistemin ve düzenin kölesi olmuştur. Hatta zaman zaman da biz ilahi kelimetullah için dediğimiz için bize karşı hırlamaya başlamışlardır, havlamaya başlamışlardır. Milli görüş geleneğinden gelenler için de aynıdır. Onlar da adil düzen diyorlardı. Onlar da ilahi kelimetullah için diyorlardı. İlahi kelimetullah için demeseler de İslam davası diyorlardı. Kendilerine de mücahitler olarak adlandırılıyorlardı. Bugün günümüzde bu sistemden ve bu düzenden beslenenler, bu sistemi ve bu düzeni ilahi bir düzen gibi ehveni şer noktasında kabullenip ehveni şere razı olanlar, şer şerdir. Ehveni şeriymiş, başka bir şermiş, şer şerdir. Şere razı olanlar, şerin de savunuculuğunu yapanlar bu, bu sistemin ve düzenin bekçileridir. Gece ve gündüz bekçileridir. Biz ehveni şere diyerek birilerini seçebiliriz. Ama biz ehveni şeri, ehveni şere razı olduk anlamına gelmez. Günümüzde ehveni şeri razı oldu anlamına gelerek ehveni şeri anlatarak ehveni şeri hak gibi göstermeye çalışan bu sistemin ve düzenin kölelerini görebiliyoruz. Evet, ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileri bu sisteme ve bu düzene karşıdır. Bu sistem ve bu düzenle kavgalıdır. Bu sistem ve bu düzen vurguncu, soyguncu, talancı, yalancı, gusülsüz, cenebet, zerhoş ve düzenbaz bir sistem ve düzendir. Bu sistemle mücadele etmek bizim için farzdır. Bizim alemlere rahmet olarak gönderilen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de sisteme ve düzene karşıydı. O günkü sisteme ve düzene karşıydı. Biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o dönemine, o siyasetine nübüvvet siyaseti diyoruz. İlahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileri ve benim davam ilahi kelimetullah davası diyen, benim da İslam diye bir davam var diyen, benim davam adil düzen diyen, benim davam Müslümanların davası diyen bu sisteme ve bu düzene asla entegre olamaz. Bu sisteminle mücadele eder. Bu sistemin savunuculuğunu asla yapmaz. Bizim alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz de o günkü sisteme karşıydı. Çünkü kendi siyasetini mücadelesini vermek zorundaydı. Kendi siyasetini, otoritesini yaymak zorundaydı, anlatmak zorundaydı, kurmak zorundaydı. Ben de ilahi kelimetullah için yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileri olarak kendi siyasetimi anlatmak zorundayım. Benim siyasetim Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin nübüvvet siyasetine benzer, tam olmaz ama ona benzer bir siyaset ortaya koymamdır, bir siyaset dili konuşmamdır, bir siyaset anlatmamdır. Bunun mücadelesini de vermemdir. Bu vurguncu, talancı, soyguncu, kayırmacı, gusülsüz, cenebet sistem ve düzene entegre olmak değildir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o dönemine nübüvvet siyaseti diyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonraki halifeler dönemine hilafet siyaseti diyoruz. Bu hilafet siyaseti ne zamana kadar sürdü? Hazreti Hasan Efendimiz'e kadar sürdü. Hazreti Hasan Efendimiz'e kadar sürdü. Ondan sonra saltanat siyaseti, beşeri siyaset başladı. Evet, dünyada iki siyaset vardır. Birincisi nübüvvet siyasetidir. İkincisi beşeri siyasettir. Beşeri siyaset başlayınca, beşeri siyasete geçilince elbette birileri yine durmayacaktı. İlle de nübüvvet siyasetinin mücadelesini vermesi gerekiyordu. Hasan Efendimiz de nübüvvet siyasetinin mücadelesini verdi. Ve aynı zamanda Hazreti Ali Efendimiz de, Hasan Hüseyin, Hüseyin Efendimiz de nübüvvet siyasetinin mücadelesini vererek şehit olanlar arasındaydı. Emevi saltanatına karşı da birileri mücadelesini vermesi gerekiyordu. O mücadeleyi verenlerden birisi de mezhep imamımız İmam Azam Ebu Hanife'ydi. Evet, İmam Azam Ebu Hanife de Numan bin Sabit de diğer ismiyle Emevi saltanatına karşı mücadele vermişti. Emevi saltanatıyla anlaşamamıştı ve o beşeri siyasetin içerisinde asla yer almamıştı. Biz de bu beşeri siyasetin içerisinde asla yer almayacağız. Mezhep imamımızın vermiş olduğu mücadele gibi biz de nasıl Emevi saltanatına mücadele ettiyse bu sistem ve bu düzenin saltanatıyla da mücadele edeceğiz. Biz Aleyhisselatü Vesselam'ın Efendimizin ümmetiysek o günkü Mekke'deki oluşan otoriteyle, sistem ve düzenle nasıl kavga ettilerse sahabi efendilerimiz, nasıl mücadele ettiyse biz de o mücadeleyi vereceğiz.
Nasıl ki mezhep imamımız Emevi saltanatıyla mücadele ettiyse biz de bu sistem ve bu düzenle mücadelemizi vereceğiz. Bu sistem ve bu düzenle kavgamız devam edecektir. Asla bu sistem ve düzene entegre olan, Müslümancılık siyaseti yapan, İslamcılıktan geçiren, İslamcılık edebiyatı yapanlardan da asla olmayacağız. Belki bunlardan birini seçebiliriz. Ehveni şer noktasında düşünüp kendimizin en az zarar göreceğimiz birini tercih edebiliriz. Bu bizim ehveni şere razı olduğumuz anlamına gelmez. Şer şerdir. Bunlarla kavga edeceğiz, mücadele edeceğiz. Bu sistem ve bu düzen yerin dibine girene kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Biz eğer ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetiysek, mezhep imamımız Numan bin Sabit'in mezhep imamı olarak da görüyorsak İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimiz'i, onların yolunu takip edeceğiz. Bizim mezhep imamımız da siyasetçiydi. Ama beşeri siyaset değildi. Nebevi siyasetti. Biz İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimizin Emevi saltanatıyla nasıl mücadele ettiğini ve aynı zamanda Abbasiler saltanatıyla da nasıl mücadele ettiğini ve cezaevinde de hücrede de nasıl şehit edildiğini biliyoruz. Eğer biz onun mezhebindensek, onun bildirdikleriyle amel ediyorsak, bu sistem ve bu beşeri düzenin içerisinde bu sisteme ve düzene entegre olmamız mümkün değildir.